Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda nasıl eee, şey yapılır, şey ne? E işte iki tane komut komut göstereceğim. Bu komutlardan birisi main nokta C P L arkadaşlar. Nokta, bir dakika yazamadım. Enter'a tıklıyoruz. Hı. Ya bu arkadaşlar fare özelliklerini açar, buradan ayarlayabilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Ee, ikinci komutumuz ise appwiz nokta C P L. Şöyle ben kontrol V yaptım. Hemen. Şuradan Enter'a tıklıyoruz. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi programlar ve özelliklerini açar. Böyle. Buradan şey yapabilirsiniz. Program kaldırabilirsiniz. Yani her şeyi <laughs> yapabilirsiniz. Her şeyi yapamazsınız tabii. Eğer bu video arkadaşlar dört like gelirse bunun ikinci bölümünü çekeceğim. Ee, onda nasıl özelden karakter tasarlama falan var. İşte kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.